Merhaba arkadaşlar. Ee, hayvan çiftliği bir videosu çekmiştim. Onun için de demiştim yani Minecraft'taki hangi hayvan ne yer videosu. Onu çekiyorum şimdi. Ee, hemen başladım. En başta koyun. Ee, koyun e, normal şeye yani duvara şu çimenlerden yer. Ama aynı zamanda yeni şey buğdaydır. Şöyle şöyle minik. İnek e, buğday yer. Tavuk e, tohum yer. X P. Kurt ek ürünlerinden yer. Ee, nasıl bir ek ürünü? Bak bak, yeri kazıyor çakal. Şey, bu çiğ inek eki, çiğ domuz pirzolası, çiğ tavuk yer mi bilmem. Yer işte bunları. Şu şekilde. Bunlar çiftleşmesi falan. Ee, kedi balık yer. Balık. Balık yer. Yer. Ee, son olarak domuz havuç yer. Ee, söyleyeyim, bunların hepsi çiftleşebiliyor. Bu yemekleri yiyebilmesi. Ama bunların iki tane olması lazım. İki çift olması lazım. Tek çiftte bu imkansız yani. Olmuyor bu. Şunlara bak ya. Resmen akıl yürütüyorlar. Neyse, bu video bu video. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarımda görüşmek, görüşmek dileğiyle arkadaşlar. İyi oyunlar, iyi eğlenceler.